Selam arkadaşlar, bu videomuzda Siemens VDO CDR500 teybimize şöyle bir aparat montajı yapacağız. Piyasada şu anda bunlar bayağı bir gündemde. Herkes kaset çalarına ve CD çalarına bu özelliği katmaya çalışıyor. Yalnız bu konuyla alakalı maalesef çok fazla doküman ya da video yok. Arkadaşlar şimdi teybimizi sökeceğiz. Teybimizi sökmek için T7 uçlu bir tork anahtarına ihtiyacımız var. CD-ROM'u alacağız. Entegreyi görmemiz gerekiyor. Entegreden giriş yapacağız. Böyle bir aparata ihtiyacınız var. Piyasada bunun çok çeşitli türevleri var. En az 20 çeşidi vardır. Yani benim kullandığım ürün Bluetooth'tan telefonla görüşme özelliği de sağlıyor. Mikrofonu da var üzerinde. Ben bu ürünü tercih ettim. Bunu 35 TL'ye almıştım. Lehim makinesine ihtiyacımız var. Havyaya, havya kalemine ve diğer lehim ürünlerine ihtiyacımız var. Ses girişlerinde kullanmamız için iki tane kondansatöre ihtiyacımız var. Biri sağ, biri sol ses için. Bu ürün 2.2 mikrofarad 50 voltluk bir kondansatör. Kullanacağınız kondansatör illa bu olmak zorunda değil. 12 volttan yüksek bir değere sahip olsun. Bir de 1 mikrofaraddan yüksek bir değere sahip olsun ki ses kaldırabilsin. 2.2 kullanıyorum. 3.3 kullanabilirsiniz. 4.7 kullanabilirsiniz. Hepsi aynı işi görecektir. Bunu kullanmadığınız takdirde yüksek seslerde kapanma ve seste bir boğukluk hissedersiniz. Böyle bir anahtara ihtiyacımız var. Maket bıçağını yer yer kullanacağız ve yeteri kadar kablo ihtiyacımız var. Ben teybin üzerine herhangi bir montaj gerçekleştirmeyeceğim. Takdir edersiniz ki kaset çalarlarda uyum sağlıyor ama CD çalarda bunu koyabileceğimiz bir yer yok. Haliyle ben bunu arabanın başka bir tarafında değerlendireceğim. Bu teybimiz Astra G'lerde, Vectra B'lerde gördüm daha önce. Yani Corsa'larda hatırlamıyorum gördüğümü. Teybimizin entegresi bize 3 tane ses çıkışı sağlıyor. Radyo sesi, CD sürücüsünün sesi, bir de telefon modu özelliği var bunun. Yani bu ne demek? Aracınızın orijinalinde eğer ki araç telefonu olsaydı, araç telefonunuz çaldığı anda teyip bütün sesi kesip hoparlörlerden araç teybinizin sesini verecekti. Ve orijinalde araç telefonu çaldığında sadece sol ön hoparlörden ses gelir. Yani oradan dinlersiniz ve oradan konuşursunuz. Ama biz yapacağımız küçük bir işlemle 4 hoparlörümüzün de bunun sesini vermesini sağlayacağız. Telefon modunda kullandığınızda şöyle de bir sıkıntı oluyor. Teybi kapattığınızda bu modül kapanmıyor. Bu modüle o yüzden böyle bir anahtar koyuyoruz. Yani kontağı kapattığınızda teyip kapanmayacak. Çünkü bu modül çalışıyorken. Çünkü daimi şasi telefon özelliğine geldiği için teyip açık kalacak. Bu anahtarı kullanmamız şart olacak. Ben bunu kullanmak istemiyorum. Benim teybim kontak kapandığında kapansın derseniz CD sürücüsünün sesini kullanabilirsiniz. CD sürücüsüne attığınız herhangi bir boş CD demeyeyim de normal bir track CD'si atacaksınız. Track CD'si çalacak. Siz o ses yollarını keseceksiniz. Bu modülün sesini vereceksiniz. Haliyle teyip CD çaldığını zannedecek ama aslında sizin modülünüzden verdiğiniz ne veriyorsanız artık USB, hafıza kartı, aux, Bluetooth ne veriyorsanız onu dinleyeceksiniz. O da olabilir. O da sağlıklı bir yöntem. Ama onda şöyle bir sıkıntısı var.
Tape CD çaldığını zannettiği için atıyorum 5 dakikalık bir parça. 5 dakikalık parça bittiği zaman diğer ikinci parçaya geçmesinin arasında bir 5 saniye 6 saniyelik bir kayıp zaman olacak. O kayıp zamanda sesi kesecek. Diğer şarkıya geçtiğinde onu çalmaya başladığında tekrardan ses gelecek. Böyle bir sıkıntı da doğurur. En sağlıklısının telefon modundan girmek olduğunu düşünüyorum. Bu konu hakkında daha önce bazı sitelerde, özellikle de bir tanesi de çok detaylı bilgiler var. Yalnız videolu anlatımın daha yararlı olacağını düşündüğüm için ben bu videoyu hazırlamak istedim. Çünkü internette bu konuda çok fazla doküman maalesef yok. Çünkü insanlar bu işlerden para kazanıyorlar. Ben de yakındaki dostlarıma, yani arkadaşlarıma ve çevremdeki insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani paralı işler de yaptım bugüne kadar ama artık bu video sayesinde bunu herkesin yapabilmesini istiyorum. Söküm işlemlerine başlayalım arkadaşlar. Buralarda videoyu kullanmayacağım çünkü videonun da uzun olmasını istemiyorum. Şu bantımızı keseceğiz. Alt kapağı ve üst kapağı çıkartacağız. Burada CD-ROM'a ait 4 tane cıvata bulacağız. Onları sökeceğiz ve CD-ROM'u da alacağız. Ondan sonra tekrardan videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar teybimizi söktük. Entegremizi gördük. TDA 7313N numaralı bir entegre. Bunu alldatasheet.com sitesinden baktığımızda 9 ve 13. bacakların sağ ve sol ses girişleri olduğunu görüyoruz. Bu girişlerin arasında bir paralel bağlantı var. Bu mono ses sağlıyor bize. Biz bu bağlantıyı keseceğiz ve stereo ses alacağız. Biraz önce bahsettiğimiz sadece sol 10 hoparlörden değil de 4 hoparlörümüzden ses gelmesini sağlayacağız bu yöntemle. Bu 9 ile 13 arasındaki bağlantıyı kesebilmek için bağlantı yolunda bir delik açmanız yeterli olacaktır. Bir maket bıçağıyla açabilirsiniz. Tabii bir de bir kontrol cihazına ihtiyacınız var. Özellikle buzzer özelliği olan, yani kısa devre modu olan bir kontrol cihazına ihtiyacınız var. Bağlantı kesilene kadar bu kontrol cihazıyla deneme yapabilirsiniz. Çok basit bir cihaz da olabilir bu. Benimki zaten çok basit bir cihaz. Meslek lisesi öğrencilerinin aldığı çok çok basit bir cihaz. Şu buzzer modunu kullanacağız. Bu buzzer moduyla 9 ve 13'ün arasındaki bağlantı kesilene kadar orayı delmemiz gerekecek. Şimdi bakalım. Şu 9, şu da 13. Şimdi görüyorsunuz ikisinin arasında bir bağlantı var. Bu bağlantıyı keseceğiz. Kestikten sonra videomuza devam edebiliriz. Bağlantıyı kestik. Şimdi 9 ve 13 arasındaki bağlantıyı dikkatlice bakıyoruz. Evet, kısa devre yapmadı. Yani bir bağlantı söz konusu değil, kesildi. Şimdi biz 9 ve 13 numaralı pinlerden kondansatörlerimizi kullanarak ses bağlantısı alacağız. Sağ ve sol ses girişlerini alacağız. Modülümüzü ileteceğiz. Ben bu kabloları aldıktan sonra buradan geçirterek aşağıya uzatacağım. Çünkü dediğim gibi başka bir yere montaj edeceğim. Artısını eksisini nereden alacağız bunun? Ben kontak ceyranına gelen elektriği kullanmayı düşünüyorum. Çünkü Kontak kapandığı zaman modülümüz kapansın ama şase devam edeceği için, yani telefon moduna ulaşmamız için önce şase vermemiz lazım telefon girişine. O pine şase verebilmemiz için bu anahtar bize lazım. Anahtarımızla şaseyi verdiğimizde modülümüz devreye girecek ve bunun sesini dinlemeye başlayacağız. Şaseyi kestiğimiz an modülümüz kapanacak ve teybimiz tekrar radyo moduna ya da CD moduna, nerede kaldıysak oraya devam edecek. Bu teybin bir türevi daha var. Delco Electronics CDR500 o da. Orası da üretmiş yani Opel için zamanında. O teyip de bilmiyorum ama bence aynı. Çünkü ses yolları aynıydı. İnternette, hatta YouTube'da bununla alakalı bir video var. Delco CDR500 AUX yapımı diye eğer ki video aratırsanız CD sürücüsünün kablolarından yararlanarak ses almak nasıl olur onu da görebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi 9 ve 13 nolu pinlere ses bağlantısını gerçekleştirdim. İki tane kondansatörümüzü burada gördüğünüz gibi bağladım. Kondansatörlerimizin artı bacakları bu pinlere girecek. Eksi bacaklarını da modülümüze göndereceğiz. Bağlantıya ait fotoğrafları zaten videoda yerleştirme yaparız. Şimdi artı ve tel mute girişleri. Bakın kontak ceyranı burada. Şu pinde. Nasıl baktım? Normalde şu en sağ üstteki pin kontak ceyranıdır. Bunu gene buzzer moduyla, yani kısa devre moduyla bunun bağlantısını buldum. Burada olduğunu tespit ettim. Buradan artıyı aldım. Tel mute girişimiz de şu ikinci bacak. Üstten ikinci bacak. Bir kez daha kontrol edeyim yanlış olmasın. Evet, üstten ikinci bacak. Şu ikinci pinde tel mute girişi, yani şaseyi vereceğimiz yer. Buradan da gene buzzer moduyla bunun burada olduğunu tespit ettim. Buradan da tel mute girişini yaptım. Bakın. Şimdi 4 kablolu da bir uzun bir kablom var. İkisini ses bacağı için aldım. Bir tanesini artıya götürüyorum. Bir tanesi de tel mute girişine götürüyorum. Bağlantılarımızı yapalım. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi teybin bütün bağlantılarını yaptık. Ses bağlantılarımızı, artı eksi bağlantılarımızı, temsili burada da bir araç içerisi gibi bir şey oluşturmaya çalıştık. Yani ne yaptık burada? Kondansatörlerimiz tamam, bağlantılarımız tamam. Şimdi şurada bir mavi kablo var bakın. Mavi kablo sabit şaseyi temsil ediyor. Bunu aracın çakmaklığından, aracın herhangi bir yerinden, yani bu modülü montaj edeceğimiz herhangi bir yerden alabiliriz. Sabit şase olacak bize. Araya bir anahtar koyduk. Mantık şu. Burada sabit şase olacak. Bu anahtara bastığım zaman şaseyi teybin tel mute girişine göndermiş oluyorum. Tel mute girişine ses gönderdiğim zaman teybimiz telefon moduna geçecek ve USB'den çalan, artık Bluetooth ya da USB flash'ta çalan müziği bize dinlettirecek. Şu anda teybimiz kapalı. Teybimizi açıyorum. Radyo modunda devreye girdi. Şimdi bu şasiye verdiğim an hem modül devreye girecek hem teyp telefon moduna geçecek. Deneyelim. Modülümüze elektrik geldi. Müzik geldi. Evet.
Pardon, bu bunun kumandası değildi. Gördüğünüz gibi her şey tamam. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi tel mute modunda olduğu için teybimiz asla kapanmaz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Ancak telefon girişindeki şaseyi kestiğimiz zaman teybimiz açık görüyorsunuz. Şimdi kapanır. Şu an kapandı. Tekrar açıyorum. Bakın burada elektrik yok. Çünkü niye? Bunun da biz bağlantısını artı daimi var ama şasesini şeye verdik. Telmute girişiyle beraber ortak verdik. Bunun ayrıca bunun artısı zaten kontak ceyrana bağlı. Kontağı kapattığınızda bu kapanacaktır. Kapatmayı unutsanız dahi teybinizin telefon modu açık kalsa dahi sadece ışıkları yanacaktır. Bir saat sonra zaten otomatik olarak kendini kapatır. Ama bunu kendimize adet edinmeliyiz. Yaptıktan sonra.
Music.
Dediğim gibi şu anda radyodan telefon moduna geçiş yaptı. Kapatıyorum. Şu an radyoda. Araç içerisindeki bağlantılarımızı yapalım. Bir video daha atacağız. Kısa bir video. Orada da son görünümünü inşallah hep beraber görürüz. Montajı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi denemesini yapıyoruz. Evimizi açıyoruz. Radyo modunda çalışmaya başlıyor. Tuşa bastığımız zaman
Music.
açılıyor ve mesaj moduna geçiyor. Şu anda modülden çalıyor.
Seni benden alamazlar fırtınada.
Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin.